Bugün tavaf çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Oteller de kalabalık. Yeni gruplar geldi. O yüzden akşam tavafına gidiyoruz arkadaşlar. Niye bir sonrakine biniyoruz? Şöyle. Bu sefer grup grup ya. Herkes kendi grubuyla yapacak. 3 grup var arkadaşlar. 1, 2, 3 olarak her hoca kendi grubuyla tavaf yapacak. Muhammed el salla. <laughs>
Var Ümriye. Birinci gruptan kaç kişi gidiyor? Bir yakası. Birinci gruptan.
Şimdi artık günler sayılı olduğu için son tavaflarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yarın da umre var. Umre'ye katılacağız tekrardan.
Birinci grup, birinci gruptan. Birinci gruptan.
Yarın da sabah umre yapacağız. Çünkü ben ikinci umremi yapamamıştım. O yüzden yapacağım. Birkaç kişi gideceğiz yarın. Şöyle. Bu birinci grup arkadaşlar. Diğer gruplar daha gelmedi. Diğer gruplar da biraz da gelecek. Şöyle.
Çocuklarımı çok sevindirdin. Çok teşekkür ederim.
Ya izliyorlar mı?
İzliyorlar, hepsi izliyorlar.
Ay, <laughs> selam olsun onlara.
Allah razı olsun senden.
Ne demek, sizden de, sizden de. <laughs> Şöyle hepinizi çekeyim, izlesinler. Kaldırdık. Yunus elini kaldır.
Hocam ha.
Hocam. <laughs>
Otobüs tutacağız bu sayıya göre saat 7'ye çeyrek kala Umre'ye gideceğiz.
7'ye çeyrek kala yarın Umre'ye gideceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, videolarda tam şuraya çıktık arkadaşlar. Tam saatin altındaydık. Bütün videolarımızı izleyin bundan önceki. İnanılmaz güzeldi. Yani 200 riyal verdik kişi başı ama değdi. Sonra Recep hocamız diyor ki niye bana demediniz, ben sizi daha ucuza çıkartırdım. Hocam diyorum şimdi mi söylüyorsunuz ya dedim. Bak şimdi dedim söylemeyin 200 riyal acırım. <laughs> Neyse artık. Güzel oldu bizim için, değdi yani. Haydi bakalım tavafa.
Haydi çocuklar tavafa.
Haydi çocuklar tavafa.
Hocam bizi tavafa götür.
<laughs> Aynen hocam bizi tavafa götür. Evet, son tavaflarımız arkadaşlar. Birkaç gün kaldı. Şöyle.
Aman koymasın.
Perşembe günü, yarın zaten umre yapılacak. Yapmak isteyenlere yapılacak. Perşembe günü fazla bir şey yapılmayacak. Cuma günü yola çıkacağız inşallah.
Ben şöyle kenara geçeyim de sizi çekeyim hadi.
Benim kız aradı senin şeyleri hep görüyorum diyor.
Takip mi ediyormuş? <laughs> Selam olsun kızımıza. Şöyle. <laughs> Şöyle çekeyim herkesi. Evet. Tavafa gidiyoruz. Evet, hocamız en arkada. <laughs> Şöyle birinci grup olarak arkadaşlar, bu sefer gruplar ayrıldı çünkü çok kalabalık oluyor. Ve bu saatlerde de yoğun olduğu için grupları toparlayamıyoruz. O yüzden herkes kendi grubuyla gidiyor. Kime selam göndereceksiniz? Kim?
Selam çocuklarıma.
Ha, çocuklarına mı? Ha, çocuklarına selam gönderiyor teyzemiz. Şöyle. Diyor beni de çek diyor. <laughs> Çocuklarıma selam gönderiyor. Ya buradan gelirken bakın bu kapıdan girerken o kadar kolay ki Kabe'ye yönelmek. Ama sonrasında Kabe'den çıkınca yolları karıştırıyoruz. Kesinlikle bulamıyorum. Yanlış yerden çıkıyoruz muhtemelen. Aslında girdiğimiz yeri bir ayarlamak lazım. Ondan sonra yine aynı yerden çıkarsak sorun olmaz da işte. Kafalar karışıyor. Bazıları burada böyle 2 saat dolanıyor kapıyı bulabilmek için. Çok zor. O yüzden diyorlar gruplarınızdan ayrılmayın. Kaybolursanız bulunması çok zor. Bugün yine yoğunluk var. Bu saatlerde yoğunluk oluyor. En güzel saatler gece 2. Dün gece 2'de geldiğimizde inanın tadına doyamadık. Yani öyle güzeldi. Şimdi yavaş yavaş Kabe'ye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün gerçekten çok kalabalık.
Şu taraf sakin, gel.
Evet, en arkada ben duruyorum arkadaşlar. Yunus en önde. Böyle böyle gruplar toparlayarak gidiyoruz. Recep hocamız da burada. Ha, siz de çekeyim. <laughs> Şöyle fotoğraf da alayım.
Teşekkürler ablacığım.
Ben bir Yunus'la çekilemedim hocam.
Allah'ın seversen.
Herkesi çektim de karı koca bir çekilemedik şurada ya.
Ben çekerim sizi bugün inşallah. Bugün çekelim inşallah.
Vallahi bir çekin ya bizi aynen ya.
Tamam.
Vallahi bir şurada karı koca bir fotoğrafımız yok ya.
İnşallah. Olmaz. İnşallah. Recep hocam söz verir inşallah çekecek Allah izin verirse.
Tamam hocam İnşallah çekelim.
İnşallah.
<laughs> Tabii sadece resim çekelim.
Allah çekmesin de resim çekelim.
<laughs>
Evet.
Ah şükür katılabildik, haydi bismillah. Telefonu kapatıyorum artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Çok şükür tavafımızı yaptık ama biz hocalardan ayrıldık çünkü kendimi pek iyi hissetmiyorum. O yüzden otele gideceğim. Yarın sabah erkenden kalkmamız lazım Umre için. Biraz dinlenmem lazım. Bugün kendimi çok yordum. İnanılmaz yoruldum. Bütün videolarımızı izlemenizi tavsiye ederim. Bugün çok güzel çekimler yaptım arkadaşlar. O yüzden izlerseniz sevinirim. Pişman olmazsınız. Çok güzel görüntüler var çünkü. Kabe'ye kuş bakışı. Saat kulesinden çektim. Ya çok güzeldi. Şu an burada gözüküyor mu gözükmüyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Günaydın canlar. Tabii videoyu size sonradan paylaşacağım. Biraz karıştı videolar. Bir öncekilerinde dün olanları da paylaşmamıştım. Hepsini artık bugün paylaşırım. Biz Umre'ye gidiyoruz. Normalde bu Umre bitmişti. 3 Umre ama hani eksik olanlarınkini hoca dedik yapmak isteyenler varsa özel olarak yine bir yapalım. Evet, bir otobüs daha doldu yani. Dedik yapalım. Ama bacağıma güvenemiyorum. Dün çok zorlandım. Tavaf yaparken inanılmaz acı çektim. Bakalım belki de sayda araba tutabilirim. Bilmiyorum, Allah bilir ama. Bir hele bir başlayalım bakalım dedim. Kendime nereye kadar güvenebileceğim, nereye kadar <laughs> dayanabileceğim. Ondan sonrasına bakarız artık dedim. Şöyle birkaç saatlik uykuyla ayaktayız. Gidip geldikten sonra da sohbet var. Bakalım inşallah kafam kaldırır bugün. <laughs> Şimdi haremden dışarı çıkıp niyet edeceğiz arkadaşlar tekrardan. Ondan sonra tekrar niyet edip Kabe'ye geçeceğiz inşallah. Kabe'de görüşürüz. Evet, şimdi ihram niyeti için Tenim Mescidine geldik arkadaşlar. Şöyle.
Geçen de gelmiştik.
Geçen de gelmiştik ama ben onu söylemeyi unutmuşum. Hazreti Ayşe'nin mescidi. Ve bir sahabenin de burada şehit edilmiş o mescit yani. Bir sahabenin idam edildiği mescit daha doğrusu.
İdam edelim.
Aleyküm selam.
Şöyle. Yani birkaç kişi gelecektik Umre'ye ama iki otobüs dolusu geldik. Neredeyse. Şöyle araba bir geçsin. Maşallah maşallah. Sadece dediler hani öncesinde mazeret olan bayanlar tekrardan hani 3. umrelerini yapsınlar diye. Adamlar da sağ olsun katıldı bize dördüncü umrelerini yapmak için. Şöyle çekeyim. Ay bugün de tam böyle pazara denk gelmişiz de. Hocalar dedi ki sakın pazarda mazarda oyalanmayın. <laughs> Severiz kadınlar olarak alışverişi. Evet, Tenim Mescidi arkadaşlar. Hazreti Ayşe'nin mescidi. Hemen şöyle.
Bak bak bak, elin duruşa bak, elin duruşa.
Nerede ya?
<laughs> Pusuya yatmış orada.
Ha, pusuya yatmış bekliyor şimdi. Kuşları mı yiyecek acaba? Oh. Yok ya, dinleniyor bence o. Bence o kuşlara gaz kesmiyor. Gel Yunus ya, namazımız geçecek. Üf, oyalıyor beni. Hemen şuraya mescide bir girelim.
43 yaşında. 43 yaşında. Hala büyüyemedi. Kaçmıyor kuşlar. Alışmışlar.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Sen burada ne yapıyorsun? Sorması ayıptır. Ha, hangi kuşu yemeyi planlıyorsun? Kedoş. Heh, öbürü koşuyor. Neyse Yunus dur. <laughs> Niyet edeceğiz şimdi, bizi bekliyorlar. Ya ne kadar çok kuş var burada ya, bakar mısınız? Koş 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 koş. <laughs> Ne kadar çok kuş var değil mi? <laughs> Elimiz uzansam.
Bize şey davranıyorlar.
Aynen.
You know, even in a place like this.
Evet, Kabe'ye geldik arkadaşlar. En sakin zamanları söylüyorum ben size. Kendi tecrübelerime dayanarak bu saatler sabah. Saat 8, 9. Aha, Yunus geçti, ben kaldım. Ondan sonra gece 2. Bak gece 2 ve sabah 8-9 en sakin zamanlar. Hani gelmek isterseniz bu saatlerde mutlaka gelin. Diğer saatler full yoğun geçiyor. Ha, ya da öğle saatleri çok sıcak olduğu için çok fazla insan gelmek istemiyor sıcakta. Bu saatleri tercih ederseniz sakin bir şekilde umrenizi ve tavafınızı yapabilirsiniz. Şu kapıdan giriyoruz ama çıkarken hep başka bir yerden çıkıyoruz. Hiç aynı kapıdan girip de aynı kapıdan çıkamadık. Ben de Kabe'yi böyle sabahları çok seviyorum. O kadar güzel gözüküyor ki sabahları. Şöyle erken saatte, şu an saat 8.30-9 arası arkadaşlar. 9'a geliyordur yani. Bakın. Akşam da güzel ama sabah farklı bir güzel oluyor. Ve sabahlar daha da sakin oluyor arkadaşlar. Akşam inanılmaz kalabalık oluyor. Evet, sıcak oluyor ama bence sabahlar yapmak daha güzel. Sakin, daha huzurlu, daha güzel gözüküyor. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Tavafımızı yaptık. Umremizin tavafını yaptık. Şimdi sayımızı sayıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Allah kabul ederse umremiz tamamdır. Tabii saçımızı kestikten sonra ihramdan çıkabiliriz.